Nasıl olur bu? Bu nasıl olur?
Nasıl doktor sana yeterince açıklamıştı diye hatırlıyorum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam kendi kendine bu saçma sapan evlilik fikrine yükselme sebebin de buydu. İstersen internete de bakabilirsin. Nedim'in durumunda sağlıklı bir cinsel hayat.
Yeter. Yeter, Allah kahretsin yeter. Beynim durdu.
Kenarın dilberi bir kızı gelin olacak diye ailesiyle birlikte başımıza musallat eden sensin. Sen kızdan vazgeçtin ama kız gelin olmaktan vazgeçmedi. Her gece, her gece girmiş Nedim'in yatağına. Dünyadan haberi olmayan zavallı çocuğu nasıl istismar ettiğini yüzü kızarmadan anlattı bana. Şimdi birine bağırmak istiyorsan bana değil, kendine bağır.
Nasıl görmedik biz bunu? Nasıl yakalamadık? Bu çocuğun odasında kamera var.
O kamera programını benden habersiz hemşirenin telefonuna yükleyen sensin. Bil bakalım nasıl silmiş görüntüleri.
Tuzak. Alenen tuzak bu. Resmen tuzak. Hadi benden vazgeçtin. Sen bu tuzağa nasıl düşersin Şeniz?
Ne yapsaydım ha? Ne yapsaydım? Sayende kız parayı da soyadımızı da koymuş kafasına. Elinde gebelik testi çıktı karşıma. Yeğeninden hamileyim, ortalığı ayağa kaldırırım dedi.
Ateş olsa cümbürü kadar yer yakar ya. Boş versene.
Ateş, ateş kızın karnında Agah. Kız hamile. Karnı da eli de boş değil. Babaannesiyle yaptığım pazarlığa kadar kayda almışlar. Eğer ben devreye girmeseydim basına yansıtacaktı. Bir elinde gebelik testi, bir elinde vergi rekortmeni, saygın iş insanı Agah Karaçay'ın engelli yeğeni için 5 milyona gelin pazarlığı yaptığı video. Soyadımızı yerin dibine batıracaktı o kız. Tabii ki hepsini yok ettim. Ama ne çektiğimi bir de bana sor. O babalık testini yaptırıp sonucu alana kadar ben kızı zor zapt ettim.
Ne kadar doğru bu test? Niye özel klinikte yapıldı? Gidilecek devletin hastanesinde yeniden yapılacak bu test.
Yapalım, yapalım da devletin hastanesinde resmi prosedürlerle test yaptırıp bu yaşadıklarımızın ortaya çıkma riskini nasıl göze alacağız? Alabilecek miyiz?
Agah bu iş evimizden dışarı çıkarsa nerelere gider farkında mısın? Bir yanda kızın ailesi, para, pazarlıklar, kızın namus bekçisi kardeşi, Nedim'in özel durumu. Özel klinikte yaptırmak en güvenlisiydi. Ben de öyle yaptırdım. Hem zaten bu testlerde ne var?
Yeter, yeter, yeter. Allah kahretsin. Beynim doldu, yeter. Niye söylemedin? Bana neden söylemedin Şeniz?
Söylesem ne olacaktı? Kızın o namus timsali annesine koşacaktın. Sonra zırt diye eline silah alan kardeşi ne olacaktı? Namus, namus diye Nedim'i vursaydı ne olacaktı? Başından beri bu evlilik saçmalığına karşı olan bendim. Ama mecbur kaldım. Yani bu saçma sapan evlilik fikrini kendi ellerimle hayata koydum. <laughs> Çünkü ben ailem için yapmam gerekeni yaptım. Nedim için. Ve o günahsız masum bebek için ne yapmam gerekiyorsa gözüm kırpmadan yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.